Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu düzenleme yapacağız. Hoş geldiniz. O zaman şimdi süsleyeceğiz ve düzenleyeceğiz. Eski kutumuz bu. Böyle bir kutu eski kutumuz. Yeni kutumuz da bu olacak. O zaman
Yanlış yöne gelmişim, özür dileyim.
Cookie. Neyse. O zaman şimdi ilk önce süslemelere başlayalım. Hangi süsleri yapsak düşünüyorum. Hepsi çok güzel. İlk ben Rose'nin anime halini yapacağım. Çıkartıyorum. Çıkarttım. Bunu hangi kutu yerine asayım? Buraya asacağım. İlk başlama yerinden en son başlama yerine doğru geçeceğim. O zaman şöyle düzgün yapıştıralım ki yamuk olmasın diyeceğim de yamuk oluyor. O zaman şöyle yapacağım. Daha çok var. Kutuları falan da düzenleyeceğiz. Scooter'ları daha yapamıyorum ya. Yapabiliyorum da yamuk oluyor. Nasıl yapacağım? Burası ikili olduğu için galiba. Heh, tamam oldu. Şimdi hangisini yapayım? Bakıyorum, bakıyorum. Jennie'yi mi yapsam, Lisa'yı mı yapsam, kimi yapayım ya? Jisoo'yu mu yapayım yoksa? Rosa'yı yaptık da o yüzden şu an o üçünden birini yapacağım. Ben şimdi Jennie'yi yapacağım. Jennie çok havalı gözüküyor burada şimdi. Şu kısım. Şuradan çıkartacağız. Yırtılmasın bak. Yan yana var ya. Ay yırtılıyor. Yırtılıyor. Düzgünce yapalım. Tamam, yırtılmadı. Bunu da Rose'nin yanına yapıştırıyoruz. Nasıl oldu? Güzel oldu bence. Şimdi ben Lisa'yı yapıştırmayı düşünüyorum. Lisa'nın şu fotoğrafını mı yapıştırsam yoksa Jisoo'nun bu fotoğrafı çok güzel. Lisa'yı da Jisoo'dan sonra çıkartacağım. Lisa'nın şu fotoğrafını yapacağım arkadaşlar. Yaptığımda görürsünüz. O zaman ben şimdiden yapıştırıyorum. Buraya. Stickerleri çekeyim şöyle.
Evet.
Tamam. Bu biraz küçük olsa bile güzel olacak arkadaşlar. Tamam, güzel oldu. Arkadaşlar. Evet, şimdi bu kısma da yapıştıracağım. <laughs> Heh, tamam, Lisa'nın fotoğrafını alıyorum şimdi.
Lisa'nın fotoğrafını yapıştırmış şu demiştim, doğru. Şu fotoğrafını yapıştıracağım. Bu yan ama bence güzel. Aa, şöyle yapıştıracaktım. Tamam arkadaşlar, yapıştırıyor. Aa, göreceksiniz birazdan fotoğrafı. Lisa'nın bu fotoğrafı. Şimdi bu kısımları yapıştıracağım. Onların ellerini yapıştırayım. Aa doğru. İsimlerini yapıştıracağım şimdi onların. Güzel olacak bence.
Zıp zıp. Aa, merhaba Feyza, video mu çekiyorsun?
Evet Carrot.
Çok güzel bir kutu. İçinde uyuyabilir miyim acaba?
Biz bunun içine farklı şeyler koyacağız. İçi zaten küçük, sığamazsın ki. Bak tek tekler.
Tamam o zaman ben gidiyorum.
Bence bu
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ha.
Tamam şimdi bakıyorum. Arkadaşlar hangi sticker'ı yapıştırsam şimdi şöyle göstereyim. Bakıyorum. Çok güzel bir tane fotoğraf buldum. İşte bu. Onu yapacağım. Arkadaşlar bundan sonra komple Blackpink'in fotoğrafını yapacağım. O yüzden bunu ortaya koyuyorum. Blackpink fotoğrafını komple koyacağım şimdi. Sticker alayım. Burada bunu yapacağım. Çok güzel bu. Arkadaşlar çıkarttım. Şimdi bunu da böyle koyuyorum. Böyle bir kutumuz oldu. Şimdi içine koyuyoruz. Ben açayım şöyle. Tamam. Şimdi bu yüzükleri şöyle koyacağım. Yüzükler yetmez gibi düşünüyorum bence ama. Yani inşallah yeter. Neyse. Aa ikiliymiş bu, yeter bence. Yeter yeter. En sevdiğim yüzüklerimi koyacağım. Bu yüzükle dolmasın bak. Tamam. Öbürleri burada kalabilir. Yoksa sığmazlar. Tamam, alt kısmı açıyorum. Aa, burada küpeler varmış. Küpeler bence yeri gayet iyi. O yüzden küpeler de burada kalsın. Arkadaşlar ama bu küpeler benim. Bunları koyacağım.
Küpe yeri bu kadar küçük mü oldu ya? Nasıl koyayım o zaman? Şöyle koyayım. Başka küpelerime bakayım. Şöyle. Aa, bu küpeler de benim. Ayıcıklı.
Leke. Feyza.
Arkadaşlar böyle Barbie'li bir kolyem de var ama bu buna değil tabii ki de. Bunun yeri var. Ben bunu çok seviyorum. Şimdi bu kadar mı? 1, 2, 3 tane daha şey koymam lazım. Bu 3 yer boş kaldı. Heh, bunu alıyorum. Bunu şöyle koyayım yoksa bilezik sığmaz. Hatta zor sığıyor. Bileziklerin yeri vardı aslında ama burası daha güzel gözüküyor diye buraya koyuyorum. O yerlerde artık başka bir şey yaparız. Şöyle sığsın diye yuvarlayalım. Bunlar yuvarlak olmuyor bu arada. Ya aman. Bunları koyacağım. Gördüğünüz gibi bu şey Kuromi. Ama Kuromi'nin pembe haline benzetmeye çalışmışlar. Ama bir tane daha var. O da Kuromi'li. Bu da onun takımı. Şimdi bunu koyuyorum. Oldu mu? Oldu. Tamam. Bu son bir yerine koyacağım. Boş mu kalsın ya burası? Buraya ne koyacağım? Böyle bir 124 şuraya takayım. Bu 120 koyacağım. Görüş. Aa, kapatayım bir dakika. Görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.